Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Death Ball oynuyoruz. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz artık. Yani seri dediğim, eğer bu videoyu çok izlenir ve beğeni fazla olursa. Evet. Ee, oyuna arkadaşımın e, öne, önermesiyle girdim. Ee, işte arkadaşlar onun dediğine göre yani Lufus mu Gazo mu, hangisini alsam acaba? Bu. Lufus Pirate çıktı. Güzel herhalde. Arkadaşlar en başta arkadaşım dedi ki direkt olarak maça başlıyor diyor. Evet, sağlığım tam. Ee, bu oyun arkadaşlar ölüm topu dedikleri tarz bir oyun. Ee, Of abi çok güzel. Neyse arkadaşlar, arkadaşım dedi ki sen direkt oyuna girmeden önce e, yani sen dedi ki şimdi odaklanamıyorum çok, neyse. Sen dedi ki direkt oyuna girmeden önce videoyu başlat dedi. Oo, elmas kazandım. Arkadaşlar bu oyun bir tane top top var işte gördüğünüz gibi. Yani direkt tutorial'la başlatıyor da. Ee, bu topu sürekli olarak kuruyoruz. Yani hasar alıyorsun alıyorsun. üç hakkın var zaten. Abi güzel. Hasar verebiliyoruz. Çok iyi. Evet, e, devam ediyoruz. Oradan vuracak. Bana geldi. Çok güzel. Havadayken bir vurdum. Yönünü <laughs> değiştirdim. Of, saptırma kullanıyorlar onlar da. Abi bana gelecek. Oo, öldü. Vallahi öldürdü. Daha yine bana geliyor. Adama geldi. Ölüm topu. Of. Abi tutorial olsa da bunlar bot olmadığını varsayıyorum. Bu gerçek oyun olsa gerek ama insanlar o kadar kötü oynuyor olamaz normalde. Ben inanmıyorum. Ben daha yeni başladım abi. Bana geldi. Hoppa. Birini daha öldürdük. Hoppa.
Abi yönünü değiştirdim. Vurdu. Helal. Evet. Güzel. Yönünü değiştirdim. Yine adama geldi. Güzel. Devam et. Hop. Yönünü saptır. İşte bu. Abi başkaları niye bu? Güzel vurdum. Yine bana geldi. Bunlar niye? Hep kendi aramızda oynuyoruz. Aa, öldürdük. Güzel. O yönünü değiştirdim. Tamam. Yine bana geldi. Ey mükemmel. Ha, yine. Abi öldürmemişiz ya aga be. Ey işte bu. Ya teke tek kaldık. Ey işte bu. Abi çok güzel karakter seçmişim ben ya. Death Ball. E, ha tutorial dünyasıymış bu ya. <laughs> Ben de seviniyorum, yemin ediyorum. Herhalde güzel karakter seçtik ama. Abi harita bu ne? Oha. Oha. Lan abi. Oynamak için bölgeye gir de bir şey diyeceğim. <laughs> Ee, ben acaba ben bunları nasıl yeneceğim, bir de onu merak ediyorum. Neyse, benim karakterim güzel mi bir de ona bakarız sonra. Şampiyonlar bu güzel mi yani mesela? You mesela bu. Abi ne var? Bunlar var. Her neyse, Lufus herhalde iyidir. Şampiyonları kapadık. Neyse arkadaşlar, videonun kaç dakika olduğuna bakmayacağım. Bir iki maç daha atarız, sonra bitiririz zaten. Telefonu şarjda zaten. Heh. Güzel. Neyse, yeni başladık. Video kaç dakika? Daha beş dakikamız var daha yani. Farklı bir bilgisayarda çekiyorum bu arada arkadaşlar. Önceden demiş olabilirim. Yani monitörü bunun iki K. Ancak ekran kartı falan, yani güç açısından S S D ve monitör hariç bu bilgisayar yani, e, benim normaldeki bilgisayarımdan biraz daha, e, şey yani biraz daha az, e, az performansı var. E, S S D'de yedi bin me-, megabayt saniye okuması var. E, benim asıl bilgisayarımda beş bin megabayt saniyeydi. Şimdi az-, arkadaşlar asıl bilgisayarımı merak etmeyin. Herhangi bir bozulma veya çök-, çökme bu tür durumlar olmadı tabii ki de öyle bir sistemde. E, ama Şu an ben e, yani bir akrabamın evindeyim. Orada bir tane bir böyle bilgisayar buldum. Videoyu da geciktirmek istemedim. Pazar günü farklı bir video çekecek, gelecek. E, size sürpriz olsun. Bence gayet güzel. Yani oyun sürpriz olsun. E, normal size tek ipucum normal çektiğim oyunlardan biri. Ama o oyunda e, yani çok büyük parayla, oyun parasıyla, yani çok zor biriktirilen oyun parasıyla bir şey alacağız. Artık size ben bırakıyorum tahmin. Yorumlara yazarsınız. Yüzleş diyor. Ha, ikiye kaldı. Brawl Stars oynayan çocuklar olur gibi. Hesaplaşma. Neyse ben hiç ben hiç şaka yapmayayım bence. Ben vallahi diyorum. <laughs> Adamlara bak. Benim kılıca bak bir de. <laughs> Weapons diyor. Weapon'lardan sonra değiştiririz. Her neyse oyuna daha yeni başladık. Saptırmak. Direkt vuruyor o zaman böyle. Çizgi ne? Ha, sıçrıyor. Ha, atlama atlamaymış bu. Level otuz üç var. elli beş var. elli yedi var. Bu pro gibi. Level doksan iki var. Abi bitmedi mi hala bu? Baksanıza. Abi. Şuna baksana. Abi ben <laughs> arkadaşım basit oyun dedi de acaba hazır hazır ben hazırım. Abi base plate olsun. Normal olsun, base plate olsun. İlk bana gelir değil mi? Heh, iyi. Lan abi uzatma kolu yapabiliyor muyum? Evet abi bayağı güzel gidiyor. Bana hiç gelmedi. Güzel. Abi bana çevirecek herhalde. Bana bana çevirir herhalde değil mi? Neyse. Arkada arkadaşlar konuşmalar dönüyor. Oo güzel. Top nerede? Lan abi ne oluyor? Lan ne oluyor? Abi. Hayır. Abi yine bana çevirmeyin he. Ya siz var ya abi. Bana gelecek. Abi. Bana çevireceksin değil mi?
Oo, güzel karşılık verdi. Yuh. Sağlığım az kaldı. Sakız balonu atabiliyor muyum? He, bu ne? Ya hayır, sektiriyor ya, istediği zaman atacak. Ya abi ya, bu ne? Abi o kadar özellik kullandık, neyse. O ama Luffy değildi galiba. Yani baksana yüz level kilo falan var. Neyse biz de sanki işi biliyormuşuz gibi. <laughs> Tournament Arena. Turnuva arenası olsun. Fark, fark etmez abi map'ler art aslında. Neyse bakın arkadaşlar, oyunu sevdiniz mi? Siz de söyleyin. K V S iki fareler mi? Bu ne oğlum? İlkten ölmeyelim tabii ki de. Abi bu level doksan ikiye ben açıkçası <laughs> biraz tırsıyorum ama. Baksana sektiriyor sektiriyor. Abi valla bana gelecek değil mi? Bir canı gitti. Topu izlemem lazım. Of of of. Havada at, havadan mı atsa, atlasak? Neyse artık özellikleri öğrendim. Aha. Biri, biri gitti. Qwerty bilmem ne. İyi, biri ölmüş. Şimdi gıcık edemezler bizi. Abi top duruyor. Yine birini öldürdük. Of abi var ya. Çok, çok iyi şey yapıyorlar ha. Vallahi onu da öldürdü. F'ye basacağız. Zaten tek görevimiz bu bizim abi. Falso veriyor. O ki o nasıl oraya geldi ya? Abi yukarı atıyor bu. Ba Aa, öldürdü. Level doksan ikiyi öldürdü. Hala soğuma süresinde mi? Abi iyi bekletsen biraz. Heh, güzel. Güzel. Of, çok fena falso verdim ama belli oluyor. Abi cam duvar atarsan ki atar atsan ne olur? Yuh. Yukarı, evet.
Beraber.
Bana ne? Abi havadayım. <laughs> Evet. Güzel. Bir tane daha kırsak. Abi cam duvar bitecek. Ölmemem lazım. Hadi artık ne olur. Sakız balonu hayır. Abi mantığı tam anlamadım işte onda. Yukarıda ben vuramıyorum. Selam bebek mi? Abi bunlar ne? Yok abi bu <laughs> on sekiz artı sonucu. Bu ne? Abi oğlum siz yani oh <laughs> burada neler dönüyor. Aa, hesaplaşma. Brawl Stars bebeleri gibi konuşalım biraz da. <laughs> Evet, şimdi Clash Royale'e geçelim. Ondan sonra da Clash of Clans. Bütün Supercell oyunlarından sonra da Riot Games'e geçelim. He. <laughs> Ya abi var ya. Oğlum ben bu yani buna sapıktan başka bir şey denmez açıkçası. Yani farklı şeyler anlıyorum. Üzgünüm. Harita olarak Baseplate seçelim. Baseplate. Baseplate. Ya bir Death Ball mu oldu? Hadi ya, Beach dedim. Aa, bakalım Beach mi seçilecek? Haydi bakalım. Kaderi kim belirleyecek? Beach yaptı. Vallahi Beach yaptı. Abi bu bunu ben beğendim açıkçası. O güzel. O level doksan iki orada nasıl öldü onu anlamadım da. Neyse vuruyor vuruyor. Oo, öldürdüler. Hemen hemen öldürdüler. Ya bu ikisi arasında var ya. Of. Yalnız iyi kaçırıyorduk ya. <laughs> Top bir geriden geriye şey yapıyor. Tabii ki sakız balonu atmayacağım burada. Cam balon aç. Cam balon. Abi çok hızlandı top. Abi. Beklemedeyiz biz sadece. <laughs> Top havadan geldi. Bana hiç hala top gelmedi bu arada. Yok, top gelsin diye uğraşmayalım. Belki son ikiye, e, bari son beşe falan kalalım. Aha bana geliyor. Hayır, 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 hayır. Oo, iyi geldi yalnız ha. Aa, aşağı iniyor. Çevir. Bana çevirin bir. Death Ball. Bana gelecek.
Bana gelecek zaten biliyoruz. Oo. Cam duvar kırıldı ya. Oo, oraya kaydırdı. Adama gö- şey göndermedi buna. Şu kıza. Hadi. Abi sürekli aşağı inip inip duruyor bu. Hadi. Aldın. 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 Falso verdi. Yuh. Oradan bana çaksın. Hadi sen bana çak. Sen ma... Ya abi. Yemin ediyorum algılarım bozulacak. Lan. Oo, öldürdüm birini. Haberim yok. Hızlandırdım topu. Hadi. Abi ben nasıl bu level'la ya bu az tecrübeyle çok sevdim bu oyunu. Hiç hiçbir fikrim yok. Stres atmak için girerim sonra belki. Uzatma kolu bir gelsin. Kimse eğlenmiyor ki. Oo, güzel attı. Oo. Lan bu oğlum dışarıya çıkıp çıkıp duruyor, bu ne? Onu çok uzandı. Of. Hayır. Ya abi. Hayır. Of. Hızlanmadan biraz bir kendimizi kurtaralım. Güzel. Aa, bana geliyor. Lan abi. Of ya abi. Neyse. <laughs> Yine iyi oynadık bence. Şu ikisi arasında mücadele ediyor. Şunları da izleyelim. Sonra videoyu bitiririz. Evet. Hadi. Kız yeniyor mu? Yok. Yenilecek gibi sanki. Bu çocuk iyi oynuyor. Oo! Kız kazandı. Nasıl oldu?
Abi ya niye reklam oluyor ya? <laughs> Dükkanın sahibi çok iyi birisi. Aynen. Evet, çok iyi birisi. Her neyse. Evet arkadaşlar, biz kaç level'ız? Level on mu? Bu niye level yedi? He. Biz daha kasılacağız da on level olduk. Ne ara? Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.